Vatan millet sevdası için, ezan bayrak sevdası için, namus sevdası için elini açmış bu ümmete, Ya Rab senin dinine hadim zürriyet nasip eyle. Şu toplanmaları senin dinini kaim, ayakta tutacak nesil nasip eyle. Ya Rab bizden, ümmeti Muhammed'den, Türkiye'mizden kafir nesli çıkarma Allah'ım. Çıkarmak için uğraşan, gayret edenlere fırsat verme Allah'ım. Münafık nesil çıkarma Allah'ım. Hainler çıkarma Allah'ım. Hainlere çanak tutacaklar çıkarma Allah'ım. Her türlü müptezel, vatan bilmez, bayrak bilmez, iffet bilmez, namus bilmez. Sadece kendi çete ve meşrebini, kendi hainliğinin uygulamasından başka hiçbir şey bilmez. Karaktersizlere sen imkan verme Allah'ım. İmkan verdirme Allah'ım. Şu amin semalarının her birisi inlerken, Beytullah'taki imam elini açıp da dua ederken, Beytullah'ta, Kabe'de yapılmış dualar gibi aminlerimizi Beytullah'ın dualarına ilhak eyle ya Rab. Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin huzurunda yapılan dualara ilhak eyle ya Rab. En kısa zamanda hürriyetine kavuşmuş Kuds-ı Şerif'te yapılacak dualara ellerimizi ilhak eyle ya Rab. Ve bu amin sevgisi, amin coşkusu dünyanın dört bir tarafında küllüne Türkiye, hepimiz Türkiye derken ümmeti Muhammed, Ya Rab en kısa zamanda İslam Birliği'nin tesisini, İslam Birliği'nin tesisini, İslam Birliği'yle tekrar Osmanlı gibi ümmete hizmet etmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbel Alemin. Rızana muvafık bir hayat sürmeyi, rızana muvafık bir şekilde yaşamayı, şehitlerimizin şehadetiyle, şehadetinin şerbetiyle huzurlu bir ölüm bize nasip eyle ya Rab. Şehitlerimize şehadetini kabul eyle Allah'ım. Cenneti âlâ, firdevsi âlâ makamlarını eyle Allah'ım. Geride kalan ailesine şehadet şerbetini içmiş sevgisi kalbinde olmakla birlikte sabrı cemiller nasip eyle ya Rab. Burada yaralı olanlarımıza en kısa zamanda sen şifalar lütfeyle ya Rab. Ve son söz olarak Allah'ım nimet verip de kıymetini bilenlerden eyle.
Nimet verip de şükredenlerden eyle. Nimete şükredip de hakkıyla sana kulluk edenlerden eyle. Son nefesimizi de sana uygun bir şekilde eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh kelime-i şehadetiyle ruhlarımızı teslim edip cenneti bulup cemalullah'ı doya doya seyredecek bir hayatı hepimize nasip eyle. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.